Hurma topu yapıyoruz. Gerçekten çok lezzetli ve kolay bir tarif. Ben aşırı seviyorum. Her ne kadar hurmayı hurma olarak tüketmeyi sevsem de bu versiyonda arada hayatıma renk katıyor diyebilirim. Misafirlerinize hava atabileceğiniz bir tarif. Hadi gelin size nasıl yaptığımı göstereyim. Ben böyle büyük büyük hurmaları seviyorum. Burada da onlardan kullandım. 9 tane hurmam kalmış. Hepsini kullandım. Birazcık kaynar su ekliyoruz hurmaların üzerine, çekirdeğini çıkartıp o kenarda beklerken yumuşayacak. Ben leblebi tozu hazırlıyorum. Bildiğiniz sarı leblebi, tuzsuz. Ben bunu böyle öğütücümde kendim tozunu yapıyorum. Hazır satılıyor mu bilmiyorum. Öğütücünüz varsa kolayca bu hale getirebilirsiniz. Burada leblebi tozunu yemek gibi bir hata yapıyorum. Çocukluğuma dönmek istedim <laughs> sanırım. Siz de yer miydiniz, aşağı yorumlarda yazın. Bir pişmanlık geldi orada. Mikserim çok eski olduğu için ben bu kısımda zorlandım ama kolayca eziliyor. 2 yemek kaşığı kadar kakao attım. Zaten tarif detaylarını video açıklamasına yazacağım. Bu zeytinyağını gerçekten çok seviyorum ve zeytinyağı koyuyorum birazcık. Hindistan cevizi yağı da koyabilirsiniz. Elinize yapışmayacak bir hamur olana kadar leblebi tozu eklemeye devam edin ama azar azar ekleyin. Böyle bir suya parmağımı daldırıp bir çukur oluşturuyorum yaptığım topta ve çay kaşığıyla şekersiz fıstık ezmesini koydum. Hindistan cevizine buladım ve bu şekilde bütün toplarımı yapıyorum. İçine bir şey koymaya da bilirsiniz. Tamamen size kalmış. 2 saat dolapta beklemesi yeterli. Eğer yapacaksanız videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Daha fazla video için beni takip edin. Ben kaçtım. Bye.